Hadi oğlum yeterince izledin sen. Birazcık ben de izlemek istiyorum. Tarık olmaz, cam kenarı benim. Ya of. Bakın arkadaşlar buradan böyle gökyüzünü izleyebiliyorum. Bakın uçağın motorları gözüküyor. Şu an mızıkçılık yapıyorsun. Ne mızıkçılığı Tarık? Sen otursaydın. İlk ben kaptım burayı. Bana ne, burası benim. Vay be arkadaşlar, uçmak ne kadar da eğlenceli. Bu arada Fransa'ya gidiyoruz. Tarık'la Fransa'ya gidip Eyfel Kulesi'ne çıkacağız. Ben seninle Eyfel Kulesi'ne falan çıkmam. Cam kenarını vermiyorsun bana. Ya Tarık sırf cam kenarını vermiyorum diye bana bozulacak mısın? Bozulacağım tabii, yaptığın ayıp. Tamam Tarık o zaman küstüm seninle, konuşma benimle. Tamam ben de seninle küstüm, konuşma benimle bir daha. Bir daha benimle muhatap olma, hadi görüşürüz. Sen de bir daha benimle muhatap olma, hadi bay bay. Ha? Ne oluyor, ne oluyor Tarık, ne oluyor? Bismillah bismillah. Düşüyoruz. <laughs> Ne oldu arkadaşlar bize, ne oldu? <laughs> Tarık neredesin? Olamaz arkadaşlar, Tarık nerede? Tarık! Allah yandım. Tarık! Buradayım. Neredesin Tarık, neredesin? Sesi üstten geliyor arkadaşlar. Burada mısın Tarık? Dur üste çıkıyorum, bekle. Ben arkadaşlar şöyle kıralım ve bunlarla üste çıkalım. Şöyle şöyle, tamam tamam. Hah, Tarık öldü mü? Hayır ölmedim, yaşıyorum. Allah şükürler olsun. Çabuk buradan ayrılmalıyız. Baksana Tarık etraftaki köylülere, şunlara bak. Midem bulandı. Benim de midem bulandı. Çabuk gel, çabuk gel. Olamaz. Allah tamam. Tarık dikkatli atla. Geldim geldim. Uçağın haline bakın arkadaşlar. Ne kadar da kötü bir kaza yaptık. Şu uçağın haline bakın. Of of. Ne yapacağız oğlum biz burada? Yardım çağırmamız lazım. Evet Tarık, ilk telsiz gibi bir şey bulmamız lazım ki yardım isteyelim. Yoksa bize yardım gelmeyecek. Ben telsiz yapmayı biliyorum ama ilk önce telsiz için eşyalarımıza ihtiyacımız var. Nereden bulacağız şimdi eşyalarımızı burada? Doğal yollarla telsiz yapamaz mıyız? Yaparız. Tamam o zaman gel Tarık, odun kıralım ve hayatta kalalım şurada. En azından bu gece için kendimize ev yapalım ki yaratıklara yem olmayalım. Sonra telsiz yapıp telsizle iletişime geçip buradan kayboluruz. Evet Tarık, şu uçağın haline bak. Ön tarafı yok olmuş bile. Ön tarafından eser yok arkadaşlar. Sana bir şey diyeyim mi? Şu telsizi yapsak kurtulduk. Evet Tarık, direkt yardım çağırırız. Buradan kurtulmamız bence bayağı kolay olacak. Kolay kolay, sen merak etme. Allah'tan telsiz yapmayı biliyorum. Allah'tan Tarık, evet. Yoksa ömür boyu burada kalırdık. Bunu da kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır Tarık. Ev yapacak kadar odunumuz oldu. Aa, sağda bak. Ha?
Gelin bakalım buraya.
Aa, olamaz, bunlar da kim? Yam yam bunlar. Yam yam mı? Ay, şu tiplere bak.
Gel buraya, gel buraya.
Aa, olamaz arkadaşlar. Tarık kaç, Tarık kaç. Çabuk uçağa gir, uçağa gir, uçağa gir. Nasıl gireceğiz? Gir şuradan, gir şuradan, gir şuradan. Aa! Gel Tarık, gel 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 gel. Oğlum izimizi kaybettirdik Tarık. Oğlum onlar da ne öyle? Yam yam Tarık, yam yam. Bu adanın yam yamları herhalde. Ya. <laughs> Dur Tarık, sakin ol. Sakin ol, bekle. Bir tane çalışma masası yapacağım arkadaşlar şuraya. Tamamdır, kendime kılıç yaptım. Gel Tarık, savaşacağız onlarla. Emin misin? Hayır emin değilim Ferit'im. Gel bakalım buraya. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Al bakalım, al bakalım.
Ha, saldırın şuna.
Hı, al sana işte bu. Hadi tamamdır arkadaşlar, işini bitirdik. Gel Tarık, gel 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 gel. Geliyorum. Ha, orada bir tane daha var. Gel bakalım buraya, al sana. Al sana, yaklaşamazsın bana, yaklaşamazsın.
Aa, saldırın. Aa.
Gel bakalım, sıra sende. Sıra sende, olamaz, çok az canım kaldı. Olamaz, al bakalım. Oh be. İşlerini bitirdik sonunda. Gel şuraya ev yapalım Tarık. Gizli bir ev yapmalıyız bu yamyamlardan, tamam mı? Evet, yamyamlar görürse bizi vallahi çiğ çiğ yerler. Evet Tarık, evimizi buraya yapacağız. Sen de kazma yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı genişletelim.
A few moments later.
Tamamdır. Buraya bir tane kapı. Tarık'ın yatağı. Benim yatağım. Tarık'ın sandığı. Benim sandığım. Çalışma masası, fırın. Tamamdır arkadaşlar. Evimiz süper oldu. Hadi telsiz yapmaya başlayalım. Neye ihtiyacımız var telsiz için? Birazcık kızıltaşa. Tamam Tarık. Kızıltaş bulup hemen getiriyorum sana. Bakalım arkadaşlar kızıltaş. Oo, vadi buldum. Lan burada kesin kızıltaş bulurum. Devam edelim abi, devam edelim aşağı. Aa, creeper. Aa! Oh be, bir şey olmadı. Arkadaşlar aşağı atlayacağım. Allah. Nerede bu kızıltaş? Nerede? Altın buldum, kızıltaş bulamadım. Olamaz, altın da yandı zaten. Aa, para madeni. Şu an bu durumda hiç parayı düşünemem arkadaşlar. Benim kızıltaş bulmam lazım. Aa, elmas. Alsam mı acaba? Bir alayım arkadaşlar. Elmas göz çıkartmaz. Birazcık elmasımız olsun. Zaten bir tane çıktı. Neyse buradan geri dönelim arkadaşlar. Burada sanırım kızıltaş bulamayacağız. Aa! E, olamaz, iskelet iskelet. Kaç abi, kaç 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 kaç. Buldum sonunda Tarık. Buldum sonunda. Oh. Buldun mu? Buldum, al. İyi iyi, süper. Şimdi başka ne lazım? Çok yoruldum. Şimdi Ender gözü lazım. Ender gözümü olamaz, canavarlarla savaşacağım. Kılıcına kuvvet. Hadi bakalım arkadaşlar, savaş vakti. Bu zombilerde niye silah var? O silahlı zombi mi olur? Aa, silahlı zombi. Kaç abi kaç, silahlı zombi hayatımda ilk defa görüyorum. Mavi creeper mı? Mavi creeper ne? Aa, Aa Enderman, işte Enderman buldum. Gel buraya Enderman, senin işini bitireceğim. Al bakalım, al bakalım. İşte bu. Allah, ne oluyor? Kafama slime girdi. Bunlar nasıl yaratıklar böyle? Ne garip yaratıklar var bu odada. Al bakalım, al bakalım. İşte bu, tamamdır. Bir tane et gözümüz oldu arkadaşlar. Şimdi eve gitmeliyim. Çabuk, hızlı bir şekilde. Hayır, silahlı zombi, silahlı zombi git peşimden. Kafama gene slime girdi arkadaşlar. Bu slime'lar ne böyle? Allah, kaf çık kafamdan, çık kafamdan. Gir eve, gir eve, koş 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 koş. Ah, buldun mu? Buldum Tarık. Al Ender gözü. İyi, güzel. Başka ne lazım Tarık? İki tane demir. İki tane demir. Al bakalım Tarık. İki tane demir. İki tane tahta. Al Tarık, ben sana bütün odunları vereyim istersen. Tamamdır, bu kadar malzeme yeterli. Oh, hadi yap artık Tarık, şunu yap artık. Tamam bekle, sakin ol, oluşturuyorum. Tamamdır, hazırız. Bu elindeki şey mi şimdi? Evet, bu elimdeki şey. Şunu şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunun için mi uğraştık Tarık? Bu radyo bu. Bu radyo sinyallerini hem içine alabiliyor hem de dağıtabiliyor. Bir deneyelim bakalım. Hadi çalış, hadi hadi. Alo.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Yardıma ihtiyacımız var.
Yardıma mı ihtiyacınız var? Neredesiniz?
Bir şey, biz uçakla Fransa'ya gidiyorduk. Uçağımız düştü ve adadayız şu anda.
Şu anda bir adadasınız. Durun bakalım, G P S konumunuzdan hemen nerede olduğunuzu tespit ediyorum.
Oh be, sağ olun.
Tamamdır, nerede olduğunuzu tespit ettik. Kalın orada. Yaklaşık üç saat içerisinde ilk yardım ekipleri oraya gelecek.
Tamamdır efendim, bekliyoruz, biz buradayız, biz buradayız.
Ölü ya da yaralı var mı?
Bir sürü ölü var, ee, biz de yaralıyız.
Tamamdır, hemen geliyoruz. Bekleyin orada.
Tamam bekliyoruz. Tarık işe yaradı. Tarık işe yaradı. Yaradı işte bu. Ee, geliyorlar mı şimdi? Geliyorlar geliyorlar.
Aha geldiler. Ne ara geldiler? üç saat geçmedi ki. Kim o zaman bu kapıyı çalan? Kim?
Gelin bakalım buraya.
Hayır.
Çık dışarı.
Ya tamam çıkıyorum. Tarık onlar kim? Birden çabuk dışarı çık.
Gel buraya.
Aa!
Aa, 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 aa. Sonunda yakaladım sizi.
Sürekli oynayıp duruyorsun. Kafamız döndü. Ne istiyorsun bizden? Söyle artık. Ne istiyorsun bizden?
Benim üç tane arkadaşım vardı, onu öldürdünüz.
Ama bize saldırdığı için öldürdük yani. Boşu boşuna bir şey yapmadık. Kendimizi savunduk abi.
Yalan söylemeyin, adamlar size saldırmadı. Ben de şimdi sizi yiyeceğim. Ha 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 ha. Yiyeceğim sizi, diri diri yiyeceğim hem de.
Tarık duyuyor musun? Yiyeceğim falan diyor sizi. Ne yapacağız biz şimdi oğlum? Demek ki sonumuz böyle olacaktı.
Az sonra sizi yemeye başlayacağız. Şimdi pişiriyorum sizi.
Olamaz arkadaşlar, olamaz. <laughs>
Gördüm onları, gördüm onları. Kurtarma operasyonu şimdi başlıyor. İşte oradalar. Gelin bakalım buraya yamyamlar. İşinizi bitireceğim. Alın bakalım. Gel buraya, gel gel, tek gel, tek gel. Siz de alın bakalım. Siz de alın. Sen de al, hop. Tamamdır. Yavaş gelin oğlum, yavaş gelin.
Sen de kimsin? Siz, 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 siz kimsiniz?
Ben kurtarma ekibinden Mehmet. Hadi gelin bakalım helikoptere. Kurtardım sizi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
O telsizdeki çocuklar siz misiniz?
Evet bizi, bi, biziz.
Hadi gelin gidiyoruz.
Vay be arkadaşlar, sonunda kurtulduk. Her neyse bir videonun daha sonuna gelelim. Şu anda sağda ve solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya. Lütfen tıklayın beni arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Sonunda arkadaşlar bu ıssız adadan kurtulduk. Helikopter yardıma geldi ve şimdi şehre dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok şanslıyız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.